Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Hemen atmış olduğum videonun akabinde bir video daha çekiyorum dostlar. Şu anda piyasaya yeni bir haber düştü. Investing'de yeni bir haber düştü. Onu size anlatacağım dostlar. Terra ekibi daha fazla lunc akımı için harekete geçiyor diyor. Şimdi dostlar, videoyu anlatmadan önce şu an hangi seviyedeyiz? yirmi sekiz seviyesindeyiz. Ee, buradan dediğim gibi yirmi sekiz üstü bizim için çok önemli. yirmi sekiz üstünde kaldığımız sürece kendimizi ilk hedef olarak otuz bire atmak işten bile değil. Şu anda yüzde dokuz nokta otuz beşlik bir yükseliş var gibi gözüküyor. Ama tabii ki bu suni. Dünkü düşüşün bugünkü e, yükselişi arkadaşlar. Yani yüzde dokuz buçukluk bir yükselme yok. Dünkü düşüşten sonra oluşan grafik bu arkadaşlar. Dün de yirmi sekiz seviyelerindeydi. E, Amerika'nın açıklamasından önce biliyorsunuz ki bir düşüş yaşandı. Yani bu saatlerde yaşandığı için şu anda yüzde dokuzluk bir artış yaşanıyor gibi duruyor. otuzlarda yüzde dokuzluk bir artış yaşansaydı arkadaşlar yüzde otuz üçlerde falan olurduk. O da bizi otuz altıya atardı. on numara olurdu. Ama otuz bir bizim için önemli. otuz birleri kendimize atmamız lazım. Dostlar, videoyu derinlemesine dalmadan önce, haberi size anlatmadan önce kardeşlerim lütfen izlediğiniz videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın haber daha yeni düştü yani on saniye falan olmadı. Hemen size videoyu çekiyorum. Ben her şeyi ilk size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Herkes haberdar olsun, ona göre işlem yapsın, ona göre e, gardını alsın diye. Allah'ım sinek var, beni çıldırttı ya. Neyse. <laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar, doğru haberleri doğru şekilde aktarmak benim görevim. Ben bunu her zaman e, kendime rol edindim. E, hiçbir şekilde manipülasyon yapmadan doğru haberleri sizlere doğru şekilde aktarmak dediğim gibi benim görevim. Ben de e, bu yolla arkadaşlar, yani bu edindiğim görevle sizlere bunları doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Lütfen rica ediyorum kardeşlerim, izlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoların hepsi sizler için, videoların sürdürülebilirliği için benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoya bir beğeni atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hala abone olmayan kardeşlerim varsa bakın burada e, abone ol logosu var. Hemen bir saniyede aboneliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Habere geçeyim. Şimdi Terra ekibi daha fazla lunc akımı için harekete geçiyor diyor. Haberin devamında şöyle diyor arkadaşlar. Terra topluluğunda etkili bir grup olan Terra Rebels bugün Twitter üzerinden lunc akımı daha etkili hale getirmek için yeni yollar aradığını söyledi. Bu bağlamda Terra Rebels yaptığı açıklamada Lunc'u destekleyen diğer bir grup olan Demon Monkey, Demon Monkey yedi yüz yetmiş yedi ile Terra Classic yakımında yeni yollar bulmak adına bir toplantı yaptıklarını duyurdu dedi. Ben bu hesaba girdim arkadaşlar. Terra Rebel bu arada. Terra Rebels değil. Terra Rebels'ı biliyorsunuz Luna topluluğu. Bu, bu hesap sanki bana sahte gibi geldi, bilmiyorum. Ama hesapları da arkadaşlar Sağlam retweet almış, beğeni almış. Yani Edward Kim'in paylaşımları var. Yani bu bana açıkçası pek mantıklı gelmedi. Yani Terra Rebels'ın kendi e, hani hesabı olmadığı için. Şimdi burada şunu diyor. E, Demon Monkey ile dört saat sohbet ettik diyor. Dün gece ve ikimiz de kişisel olarak LUNC, LUNC dağını yakmanın daha etkili bir yolunun tıpkı Binance'in, yani diyor ki e, ulan bu nasıl çeviriyor ya? O kadar kötü çeviriyor ki. Ben şöyle yapayım size. Şunu şöyle yapayım, böyle anlatayım. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar. Diyor ki Demon Monkey ile diyor dört saat chat yaptık diyor. Birlikte dört saatlik ee, sohbet gerçekleştirdik diyor. Ve Binance'in diyor, Binance'in yakımı gibi diyor e, başka yollarla LUNC yakımını e, desteklemek kararı aldık diyor. Yani Binance nasıl yakıyorsa biz de aynı şekilde yakıma destek vereceğiz ve bunu DApp'lerle, yani farklı application'larla, e, farklı ağlarla, farklı uygulamalarla e, yakma kararı aldık diyor. Şimdi böyle bir haber düştü ama açıkçası ben Terra Rebels'ın e, böyle bir şeyi açıkçası hani e, araştırmalarım üzerinde böyle bir paylaşım yaptığını görmedim. Demon Monkey'de arkadaşlar şöyle hemen sizlere de göstereyim, görün. Diyor ki topluluğun bir parçası ve Terra isyancıların ortağı, yani Terra topluluğunun ortağı diyor. E, Lunc'u desteklemek ve yeniden inşa etmek için birlikte çalışmak, birlikte çalışıyoruz diyor. Kriptoya daha iyi bir gelecek e, olarak, yani kriptoya daha daha önemli bir gelecek vermek için diyor. Bunun için uğraşıyoruz diyor. Bugün Edward Kim de arkadaşlar? Edward Kim şu adam. Bakın. Edward Edward Kim? Evet. Dostlar şu Aa, niye çıkmadı? Kim? Kim yazalım? Allah Allah. Neyse şu adam ya. Dur. Bu paylaşmış. Nerede? Neyse ya. on saniyemizi çaldı bak. Hala göremedim. Neyse. Edward Kim'i biliyorsunuz arkadaşlar. Terra ağı yöneticilerinden. Terra ağı yöneticilerinden Edward Kim. Aa, pardon, bu adamın hesabındaydı ya Edward Kim. Şurada. Bakın. Edward Kim arkadaşlar. Şu adam E K. Gördüğünüz gibi Edward Kim şunu söylemiş. Diyor ki LUNC ağındaki diyor e, açıkları kapattık. Şu anda LUNC ağı diyor daha güvenilir bir şekilde yoluna devam edecek. Yani LUNC'ta güncellemeler geliyor arkadaşlar. Ağındaki iyileştirmeler geliyor. E, bu haber de doğruysa, bu haber de doğruysa inşallah ki doğrudur. LUNC'ta çok güzel yakımlar geleceği anlamına geliyor. Belki de arkadaşlar hani sabahki attığım videoda dedim ya, e, bu hafta Bu sersineği öldürdüm. Dedim ya bu haftaki yakımlar iyi. Muhtemelen e, bu haberlerle alakalı belki olmuş olabilir. Şimdi diyor ki yapılan görüşmede merkez, merkezsiz uygulamalara yönelmenin LUNC akımında etkili bir yol, yol olacağı görüşü üzerine mutabık kalındı, anlaşıldı diyor. Bu da diyor DeFi sektöründe daha fazla projenin Terra Classic ağında konuşlanmasını sağlamak için yeni adımlar atılacak. Ben bir ara bir video atmıştım ya arkadaşlar, LUNC ağına projeler akmaya devam ediyor diye. Ondan bahsediyor. Son olarak devreye alınan bir nokta ikilik kesinti yakımları LUNC arzını azaltmak adına önemli bir mekanizma olarak yola çıktı. Yalan. Böyle bir şey yok. bir nokta ikilik yakım hiçbir şekilde arkadaşlar. Ya saçma haber ya. Neyse bunu boşuna çektik. Şimdi dostlar e, hemen LUNC Dünyamız kanalımızı anlatayım size. Bilmeyen, bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. E, ben bir Telegram kanalı kurdum LUNC Dünyamız adıyla. İsteyen kardeşlerim bizim sohbetlerimize katılabilirsiniz. LUNC yatırımcıların birleştiği ve sohbet ettiği bir platform olarak açtım. Sohbet herkese açık arkadaşlar. Burası önemli. Kanala katılan herkes sohbetlerimize katılabilir. Telegram'da LUNC Dünyamız yazarak katılabilirsiniz ya da bu videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linkini koyacağım. Üstüne tıklayarak katılabilirsiniz kanalımıza. Ayrıca arkadaşlar Binance inanılmaz destekler veriyor. Bakın Binance'den işlemlerinizi yapın. Binance'e geçin. İşlem yaptığım borsanın referans linki de bu videonun açıklama kısmında olacak. Arkadaşlar referansımla kayıt olursanız sizden e, haraç kesilen komisyonlardan kurtulacaksınız. Biliyorsunuz Türkiye'de de vergi yasası geliyor. Lütfen acilen e, Binance'e geçişinizi gerçekleştirin. Binance Global'e geçişinizi gerçekleştirin. Bu videonun açıklama kısmında dediğim gibi referans linkim olacak. Kaydınızı oluşturun, referansıma kaydınızı oluşturursanız arkadaşlar Bitcoin alım satımlarında komisyon yok. LUNC alımında komisyon yok. Ayrıca tüm komisyon indirimlerinden faydalanıyorsunuz. Sizden haraç kesilen komisyonlardan kurtuluyorsunuz. Eğer ki daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınız adına referansımla kayıt olup alsat yaparak arkadaşlar ücretsiz grubuma gelebilirsiniz. Bu benim Instagram hesabım. Referansımla kayıt olup alsat yaptıktan sonra Instagram hesabımdan benimle iletişime geçen arkadaşlar sizlere özel grubuma alırım. Ee, çıkarken arkadaşlar lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Burada abone olabilirsiniz kolay şekilde. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun dostlarım. Hoşçakalın.